On sekiz bin alem Hakk'ı zikreder. On sekiz bin alem Hakk'ı zikreder. Yıldızlara baktım gece boyunca, dizilmiş kehkeşan Hakk'ı zikreder. Bülbülleri duydum seher olunca. Dildeki nağmeler Hakk'ı zikreder. Bülbülleri duydum seher olunca. Dildeki nağmeler Hakk'ı zikreder. On sekiz bin alem Hakk'ı zikreder. On sekiz bin alem Hakk'ı zikreder. Muhteşem bir ahenk var şu alemde.
Güneş döner, dünya döner, ay döner.
Muhteşem bir ahenk var şu alemde. Güneş döner, dünya döner, ay döner. Tüm lisanlar başka başka biçimde. Döner döner de Hakk'ı zikreyler. Tüm lisanlar başka başka biçimde. Döner döner de Hakk'ı zikreyler. On sekiz bin alem Hakk'ı zikreyler. On sekiz bin alem Hakk'ı zikreyler. Derin mana dolu yaz ve güzünde, vahdet tuğrası insanın yüzünde. Boşa yaratılan yok yeryüzünde. On sekiz bin alem Hakk'ı zikreyler. Boşa yaratılan yok yeryüzünde. On sekiz bin alem Hakk'ı zikreyler. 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 On sekiz bin alem Hakk'ı zikreyler.